Merhabalar, bugün KNMaster KN4000 Bluetooth Intercom setine ve kullanım detaylarına göz atacağız. Kutu üzerine baktığımızda 1800 metrelik bir menzil olduğunu görebiliyoruz. Yine tüm cihazlarla, tüm işletim sistemleriyle uyumlu olarak çalıştığını da görüntüleyebiliyoruz. Kutunun alt tarafına baktığımızda da Intercom'a ait özellikler burada yer alıyor. En dikkat çeken özelliklerinden biri 2 yıllık KN Elektronik güvencesiyle garantisinin olması. Yine müzik kontrollerini yapabileceğiniz gibi 900 mAh'lik bataryayla da uzun süre bu interkomu kullanabilirsiniz. Türkçe dil desteğinin olduğunu ve 4 kişilik grup görüşmesini 1800 metrelik menzilde desteklediğini de belirtelim. Kutunun arka kısmında da interkom hakkında bir metin ve kutu içeriği yer alıyor. Kutuyu açtığınızda kutu içeriği bu şekilde görünüyor. Interkom ve aksesuarları hasar almayacak şekilde özel bölmelerine yerleştirilmiş durumda. Kutu içerisinden Türkçe kullanım kılavuzu ve garanti belgesi, yapışkanlı ve klipsli olmak üzere iki farklı yapıda kask bağlantı aparatı, kask bağlantı aparatı için alyan yedek vidalar ve yedek çıt çıtlar, micro USB şarj kablosu, tam kasklar için bir mikrofon ve yarım kasklar için bir mikrofon, iki farklı yapıda mikrofon ve 3,5 mm'lik jack girişe sahip kulaklıklar kutu içerisinden çıkan aparatlar arasında yer alıyor. Intercom'un tasarımına baktığımızda tüm tuşlar ön yüzde yer alıyor. Ön yüzde toplamda 4 tane tuş var. Power tuşu, eksi tuşu, artı tuşu ve intercom tuşu. Arka tarafta 3,5 mm'lik kulaklık girişi, alt tarafında da micro USB şarj girişi yer alıyor. Burada bir uyarı yapalım. Intercom'umuzu şarj ettikten sonra alt kısmında bulunan şarj girişinin silikon kapağını düzgün şekilde kapatmamız gerekiyor. Yoksa intercom buradan su ve toz alarak kısa zamanda arıza verebilir. KN4000'in farklı renk seçeneklerinin olduğunu da belirtelim. Arka kısımda bulunan kulaklık girişine kulaklık setimizi takıyoruz. Taktıktan sonra iyi şekilde bastırmamız gerekiyor tam yerine oturması için.